Merhabalar, bugün sizlere bootable disk nasıl hazırlanır, nasıl oluşturulur ve aynı zamanda bootable diskinizi oluştururken kullanacağınız harika bir açık kaynak kodlu yazılımdan bahsedeceğim. Bu yazılımın ismi Ventoy. Bilgisayarınıza bir işletim sistemi kurabilmeniz için bootable diske ihtiyacınız var. Bootable diskinizi oluşturabilmeniz için Windows ortamında Rufus veya işte, e, çoklu ortam desteği bulunan Balena Etcher gibi, e, yazılımları kullanabilirsiniz. Ancak bu programlar sadece tek bir I S O dosyasını bootable hale getiriyor ve geri kalan alanı kullanmanıza imkan tanımıyor. Örnek veriyorum, işte otuz iki gigabaytlık bir, e, U S B diskiniz vardır ve bu, e, otuz iki gigabaytlık U S B diskinizi, e, bu yazılımlarla, Rufus veya Balena Etcher gibi yazılımlarla bootable hale getirdiğinizde sadece o, o işletim sistemine ait I S O dosyasını kullanabiliyorsunuz. Ama Ventoy'da durum çok daha farklı. E, Ventoy'u tercih ederseniz eğer bootable diskinizi oluştururken farklı farklı I S O dosyalarını kullanılabilir hale getirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Linux Mint, e, Windows on bir, e, ve aynı zamanda işte Ubuntu tercih edecekseniz Ubuntu, Fedora veya Arch Linux gibi birçok farklı Linux distrosunun I S O dosyasını Ventoy ile tek bir U S B bellekte barındırabiliyorsunuz bootable halde. Aynı zamanda, e, geri kalan alanı da kendi yedeklemeniz için kullanabiliyorsunuz. Resim, video dosyası, ne bileyim, e, belgeleriniz, dokümanlarınız ne varsa bunların yanına atabiliyorsunuz. Bu harika bir şey gerçekten. U S B belleğinizi tam anlamıyla işlevsel bir şekilde kullanmanızı sağlıyor. Dilerseniz şimdi Ventoy'u nasıl, e, kurup kullanabiliriz? Nasıl bootable bir disk elde edebiliriz? Hemen, e, bu konulara değinmeye başlayalım. Ventoy'u indirebilmeniz için, e, ventoy nokta net, e, adresinden, Ventoy'un resmi web sitesinden Downloads kısmına gelmeniz gerekiyor ve burada, e, üç farklı sürümle karşılaşıyorsunuz. Windows, Linux ve, e, Live C D I S O şeklinde. E, biz Windows için olanı tercih edip buradan indirmeyi başlatacağız. SourceForge diye bir, e, web sitesine yönlendirdi bizi. E, ve buradan son sürümünü indire tıklıyoruz. İndirmemiz başladı mı? Şu anda başladı. Ventoy dosyamızın indirilmesi tamamlandıktan sonra, bu arada sıkıştırılmış dosya olarak zip formatında indiriliyor bu. WinRAR ile klasöre ayıkla diyerek, e, direktmen dosyamızı çıkartabiliriz sıkıştırılmış halden. E, Ventoy indirildikten sonra, e, direktmen, e, exe dosyasıyla çalıştırabiliyorsunuz. Kurulum gerektirmiyor açıkçası. Şimdi hemen burada bir U S B belleğimiz var. Bunda zaten, e, Ventoy ile bir yapılandırma söz konusuydu ama size göstermek açısından U S B belleğimi yine bilgisayarıma takıyorum.
Şimdi U S B belleğim takıldı. Gördüğünüz üzere ben, e, Windows on bir I S O dosyasını zaten buraya atmıştım. Bu U S B belleğim zaten Ventoy kullanılarak bootable hale getirilmiş durumda. Ama ben size göstermek için tekrardan bunu göstereceğim. Şimdi Ventoy diskimizi oluşturabilmek için Ventoy iki Disk Exe isimli bir dosyamız var burada. Yönetici izniyle çalıştırıyoruz bu programı. Böyle basit bir arayüz karşılıyor bizi. Burada gördüğünüz üzere bizim, e, U S B belleğimiz görünüyor. E, burada yenile derseniz eğer görünmüyorsa, e, tekrardan görünür hale getirebilirsiniz U S B belleğinizi. Şimdi burada Option kısmından Partition kısmını G B T olarak ayarlamanız gerekiyor. Eğer U E F I kurulumu yapmak istiyorsanız bu önemli bir detay. E, genelde işletim sistemlerini U E F I üzerinden kuruyoruz zaten. U E F I kurulumu şeklinde yapıyoruz. Bu şekilde seçtikten sonra install tuşuna bastığımızda bize bir, e, uyarı geliyor. Tüm, e, verileri kaybedeceksin diyor. E, ben buraya yes yazıyorum ve enter'a tıklıyorum. Aynen tüm verilerini kaybediyorsunuz diyor. Tekrardan uyarıyor Ventoy bizleri. Evet tuşuna basıyorum. Bir daha uyarıyor. Bak verilerin gidecek diyor elden ona göre. Evet tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi Ventoy, e, bootable hale getiriyor. Ventoy programını, e, U S B diskimize kuruyor şu anda. Kurulum bitince tekrardan sizlerleyim. Kurulum bittikten sonra congratulations diye, e, bizi karşılıyor Ventoy. E, şu anda Ventoy aktif bir şekilde U S B belleğimizde kullanılabilir halde görünüyor. Gördüğünüz üzere Ventoy diye bir zaten, e, klasör oluşturdu. Şimdi bu otuz iki gigabaytlık bir bellek. Ben bunu Linux Mint kurmak istiyorum. Aynı zamanda, e, Linux Mint'in yanında işte farklı farklı distro hopping yapanlar bilir. Bu çok, e, büyük bir sorundur aslında. E, farklı farklı birkaç tane daha I S O dosyası, e, elde etmek istiyorum diyelim. E, ben buraya yeni klasör oluşturup bunu, e, Linux I S O veya işte sadece I S O olarak ayarlayabilirim. Aynı zamanda buraya yine farklı bir klasör açıp, e, fotoğraflar diyerek, e, buraya fotoğraflarımı da atabilirim bu arada. Mesela I S O dosyamı kullanabilir hale getirmek istiyorum. Linux Mint'i bilgisayarıma kurmak istiyorum. Bootable disk olarak, e, bu U S B belleğimi kullanmak istiyorum diyelim. Ne yapacağım? Oldukça basit. Hemen şurada, e, indirilenler klasörümde benim Linux Mint yirmi iki nokta bir Cinnamon Edition mevcut. Bunu alıp Ventoy'a geliyorum. I S O klasörümün içerisine kopyalayıp yapıştırıyorum. Olay bu kadar basit. Ee, bu kurulum şu anda U S B belleğimin yazım hızına göre, e, tamamlanacak. Ortalama şu anda kalan süre hesaplanıyor falan diyor ama, e, saniyede ortalama, e, yedi megabayt civarında bir veri aktarımı durumu söz konusu. Birkaç dakika sürecektir bu. Sadece kopyalayıp yapıştırmak yeterli. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu işlem tamamlanırken arka planda şunu da tekrardan göstereyim. Fotoğraflar kısmına da mesela, e, yedeklemek istediğiniz bazı fotoğrafları atabilirsiniz. Çünkü Linux Mint I S O'su mesela sadece, e, yaklaşık üç gigabaytlık bir alan kaplıyor. Bu otuz iki gigabaytlık bir, e, U S B bellek. Nereden baksan yirmi dokuz gigabaytını farklı şeyler için kullanabilirim. Bu şekilde değerlendirebilirim U S B belleğimi. İşte ufak tefek belgeleriniz olur. E, bunları yedekleyebilirsiniz. Yine farklı farklı dediğim gibi I S O dosyalarını on tane, yirmi tane artık U S B belleğinizin boyutu ne kadarına izin veriyorsa o kadar I S O dosyasını, aynı zamanda kurtarma yazılımlarını, e, bootable olarak kullanılabilen, e, kurtarma yazılımlarını, e, buraya bu Ventoy diskinize atabilir ve kullanabilirsiniz. Kullanımı oldukça pratik. Şimdi kopyalama işlemi tamamlandıktan sonra gördüğünüz gibi bootable U S B diskimiz hazır bir halde bulunuyor. Şu anda bu disk üzerinden Linux Mint kurulumunu başlatmamız gayet mümkün. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece bir adım daha var. O da BIOS ayarları. Bilgisayarınıza yeni bir işletim sistemi kurabilmeniz için BIOS'ta ufak tefek ayarlar yapmanız gerekiyor. E, boot edilebilir hale getirmeniz gerekiyor bilgisayarınızı. BIOS ayarlarına girebilmek birçok anakartta farklı, e, bir senaryoyla gerçekleşiyor. E, ben Huawei MateBook D on dört sürümünü kullanıyorum. E, benim bilgisayarımda F iki tuşu BIOS ekranına giriş sağlıyor. Kimi bilgisayarda E S C tuşuyla giriş sağlayabiliyorsunuz. Kimi anakartlarda. Kimi anakartlarda Delete tuşuyla, e, giriş sağlayabiliyorsunuz. E, bunun için bilgisayarınızın modeliyle ilgili bir araştırma yapıp veya deneme yanılma yoluyla bulabilirsiniz. BIOS ekranına giriş yapabilmeniz için bilgisayarınızı kapatıp yeniden açmanız gerekiyor. Tam açılırken BIOS giriş tuşuna spamlemeniz gerekiyor. Sürekli basmanız gerekiyor. Dediğim gibi benim için F iki tuşu. Dilerseniz gelin BIOS tarafına geçelim. Şimdi şu anda bilgisayarım kapalı halde bulunuyor. Power tuşuna basıyorum ve F iki spamliyorum.
Gördüğünüz üzere BIOS ekranı geldi. Ee, şöyle birazcık ekranı ayarlamaya çalışayım. Aynen öyle. BIOS ekranına giriş yaptık. Burada Bootable Device isminde bir e, seçenek var. Gördüğünüz üzere U S B kısmı en üstte görünüyor şu anda zaten. E, herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Yine burada e, Secure Boot kısmı eğer Enable ise, aktifse bunu da e, Disable yapmanız, aktifliğini kapatmanız önemli. E, bu şekilde U S B kısmınız en üstte olacak şekilde e, BIOS'unuzu ayarlayıp tekrardan e, F on tuşuna basarak kaydetmeniz gerekiyor. Şu anda kaydettik BIOS ayarlarımızı ve bilgisayarımız tekrardan açılıyor. Gördüğünüz gibi Ventoy ekranı bizi karşıladı ve burada Linux Mint bizi direktmen karşılıyor, selamlıyor oradan. Linux Mint kurulumuna direktmen Enter tuşuna basarak e, Boot in Normal Mode seçeneği ile e, başlatabiliyoruz. E, burada mesela işte e, Start Linux Mint yirmi iki nokta bir Cinnamon Edition deyip e, Linux Mint'i masaüstü e, ortamını daha doğrusu e, Live I S O şeklinde başlatmasını söyledik. Benim U S B belleğim birazcık yavaş. E, gerçekten kopyalama da o yüzden ortalama beş altı dakika civarında sürdü. E, şu anda yine U S B belleği e, disk olarak algıladığı için Linux Mint de birazcık yavaş başlayacaktır. Kurulumdan sonra elbette ki e, hızlanır. <laughs> Linux Mint yanılmıyorsam çok, özellikle Cinnamon masaüstü ortamı çok düşük e, sistem kaynağı tüketiyor diye biliyorum. Ama e, şu anda U S B bellek üzerinden çalıştırdığımız için birazcık yavaş işleyecektir işler. Evet, gördüğünüz gibi Ventoy üzerinden bootable diskimizi hazırladık. Linux Mint I S O'muzu çalıştırdık ve şu anda Linux Mint bizi karşılıyor Cinnamon masaüstü ortamıyla. Dilerseniz Live I S O şeklinde Linux Mint'i e, burada U S B belleğiniz üzerinden kullanabilirsiniz, test edebilirsiniz. Bilgisayarınıza e, Linux Mint kurulumu yapmak istiyorsanız da burada Linux Mint Install Linux Mint isimli e, uygulamayı çalıştırmanız gerekiyor. Bu şekilde Linux Mint kurulumunu başlatıp bilgisayarınıza kurulum yapabilirsiniz. Sadece Linux Mint için geçerli değil dediğim gibi bu şekilde Ventoy kullanarak e, Windows'ta kurabilirsiniz. Farklı e, Linux distroları da kurabilirsiniz. Yine aynı şekilde kurtarma yazılımlarını da kullanabilirsiniz diyelim.